Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şarjınız hiç bitmesin, menziliniz azalmasın. Bugün uzun zamandır çekmeye çalıştım ama bir türlü işte hava koşulları olsun, sağlık sebepleri olsun yapamadığım bir video ile karşınızdayım. En sonunda Arcoche'den beklediğim Pet Liner, yani kedi köpek kılıfı elime ulaştı ve artık onu arabaya sereceğim ve Tilto'yu rahat rahat istediğim yerlere götürebileceğim. Bildiğiniz gibi bende elli kiloluk bir Labrador var. Hatta şimdi size onu göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu danayı ben maalesef Tesla'ya bindiremiyordum. Çünkü kendisi elli kilo. Hani koltuklara zarar verir. E bagaja sığar mı sığmaz mı kısmında yani. Bagaja sığmaz yani. Bu hayvanı bagaja nasıl koyayım? Ama milletin böyle ufacık köpekleri var. Onlar rahat rahat takılıyorlardı. Ben maalesef bu mutluluğu tadamıyordum. Ama dediğim gibi Arcoche'den en sonunda istediğim pet liner geldi. Şimdi gelin hep birlikte onu önce bir arabaya takalım. Ondan sonra Tilto'yu gezdirelim. Hem de arabada size şey modunu da gösteririm. Ne moduydu? Evcil hayvan modunu da gösteririm. Evet, şimdi ürünü hemen arabaya serelim diyecektim ama araba yok arkadaşlar. Sanırım hanımda. Ben şu arabayı bir çözeyim, hemen geliyorum. Evet, arabayı bulduk arkadaşlar. Hanım almış. Şimdi gidelim arabamızı alalım. Haydi. Oh, arabaya bindik. Ya şimdi tabii bu evcil hayvan konusu arkadaşlar hassas. Adını siz söyleyin. Yani bu arabaların evcil hayvan yaşam desteği var. İşte oksijen olsun, şey olsun. Size birazdan göstereceğim. Ama gel gör ki hayvanları işte koltuklara zarar vermesinler diye rahat rahat koyamıyoruz. O yüzden bu pet liner, yani bu kedi köpek evcil hayvan kılıfı işi çok iyi oldu. Bakalım şimdi ürünü de ben de sizle beraber açacağım. Şimdi çantasını çıkardım. Hatta beraber bir kurarız. Bakalım zor mu kolay mı dediğim gibi. Bir gidelim bir an önce eve. Hatta zaten dışarıya bırakmıştım. Güzel bir kılıfla gelmiş. Şimdi göreceksiniz. En azından artık bu sayede Tilto'yu ben de rahat rahat götürebileceğim. Bir de bizim meşhur kedilerimiz var. Asla ve asla yol vermeyenler. Nasıl bir kedi özgüveni varsa arkadaş, bu arkadaşlar da enteresan.
Evet, şuraya gelelim. Şimdi arabadan inelim, hemen kuruluma başlayalım. Evet arkadaşlar, <laughs> arabamızı aldık. Köpek evde. Pet Liner burada. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir torbayla geliyor. Gayet, nasıl diyeyim, torba gibi torba. Bir açalım bakalım ürünün kalitesi nasıl. Çünkü biliyorsunuz yani burada önemli olan hani şu torbadan ziyade şu materyalin kalınlığı. İşte benim dananın çünkü şöyle olduğu için pençeler, tırnaklar falan da var. Alt tarafa geçmemesi lazım. Şimdi bu ürün su da geçirmiyormuş. O da güzel. Ama eğer yanılmıyorsam muhtemelen büyük olasılık e, emniyet kemerlerini geçirmek için delikleri yok. Öyle olsa çünkü su geçirirdi. Bu muhtemelen bunu yapan herkesin ikilemde kaldığı bir şey. Ama ilk intiba olarak ben gayet beğendim. Şu alta geliyor, şu üste geliyor muhtemelen. Şimdi gelin hep beraber bunun hemen bir montajını yapalım. Bakalım içeride nasıl olacak, beraber görelim. Ondan sonra da Tilto'yu alıp bir veterinere gidelim. O sırada siz de bana artık eşlik etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, ürün üç parçadan oluşuyor. Şöyle şuraya geleyim. Umarım beni güzel görüyorsunuzdur. Şimdi iki tane sağ ve sol koltuk e, kapı kısmı için var. Hayvanlar buraya girip de problem şey çizmesinler diye. Bunları şu an kenara koyuyorum. Şu ikisini. Bir de buradaki ana muhafaza, ana engelleyici var. Herhalde çok zor değildir diye düşünüyorum şeyi. Hemen şurada bir tane kafaya geçirmelik bir şey buldum. Hemen şuradan diğerini de kafaya geçiriyorum. Hatta bunları biraz şey yapıyorum ki adını siz söyleyin, problem olmasın. Sonra hemen bir dışarı çıkalım. Diğer taraftan da devam edelim. Şuradan hemen çıkalım. Aynen. Tahmin ettiğim gibi şey yok. Adını siz getirin. Hmm. Emniyet kemerleri kısmı için bir alan yok. Şunu şuraya şöyle yapıyoruz. Aynı operasyonu hatta şöyle bir de üstüne çıkalım. Şunun için de şöyle yapıyoruz. Hatta bunları buradan sıkabiliyoruz. Evet, burası tamam. Şimdi kapı kısımlarını yapalım. Evet, buradaki şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz şeyleri camın buraya biraz kaktırarak geçiriyorsunuz ve tutuyor.
Sağlam şekilde duruyor mu? Duruyor. Peki açayım, açınca çıkacak mı bunlar? Aç kapı yapalım. Tamam. Şimdi diğer tarafı yapalım. Evet. Şimdi tekrar bir göstereyim size. Bakın. Ben tabii biraz hızlı yaptım. Muhtemelen biraz daha sağa gitmesi gerekiyor. Şimdi onları düzeltiriz. Bu da keza öyle. Evet, bakın bu da oldu. Olduğu gibi burayı kapatıyor. Şimdi şuradan kapatıyorum. Bir de içeriden göstereceğim size bunları. Ama ön koltuğa geçeyim. Oh kolum. Şimdi arkadaşlar bakın. Önce şu koltuğu biraz geri itelim. Zaten çok yaklaştırmıştım bunu. Tamam. Şimdi şurada geniş açıdan görüyorsunuz zaten. Şurada bir ağımız var. Hayvan buraya ön tarafa gelmesin diye. Keza şurada kapı kollarımızı gayet şey yapmışlar. Ben yanlışlıkla bunu yırttım. Biraz fazla asılmışım. Siz asılmayın. Diğer taraftan da bu kapıyı da koruyor. Bir de bagajı açayım. Oradan da göstereyim size nasıl gözüktüğünü. Evet, bu da iç kısımdan nasıl gözüktüğü. Şimdi tabii buraya kadar her şey iyi güzel. Bakalım Tilto'yu bindirince ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi kurulumu yaptık. Şimdi danayı ilk kez Tesla'ya bindiriyoruz. Geç bakalım. Atla. Buraya. Evet, atla. Aynen. Otur oraya. Otur otur otur. İnmek yok. Bekle burada. Evet, ben Tilto ile bir tur atayım. Bir köpek modunu göstereyim size bu arada. Hoppa. Tilto. Biz gidiyoruz, bay. Evet arkadaşlar, şu an Tilto'yu ilk kez Tesla'ya bindirdim. Ya tabii köpek de siyah olunca, kumaş da siyah olunca hayvan çok gözükmüyor olabilir. Adını siz getirin. Artık ona da yapabilecek bir şeyim yok. Benim köpeğim siyah. Arabam da siyah. Şimdi bir hep beraber gidelim. Tilto rahat mısın? Otur oğlum.
Şimdi bu arada biraz Tilto hakkında konuşayım sizle. Tilto sekiz buçuk yaşında. Geçtiğimiz on gün önce bir kalp problemi yaşadık maalesef. Kalp kapakçıklarından birinde e, üfürüm varmış. Anladığım kadarıyla kalbi büyüdü diye e, biraz sıkıntı oldu. Onun tedavisine başladık. Sürekli veterinere gitmemiz gerekiyor. Bir ilaç verdiler. Artık e, ömrünün sonuna kadar onu kullanacakmış. Geçtiğimiz haftada, e, gelecek haftada daha doğrusu eko çekilecek kalbine. Bu hayvan sekiz ay önce kısırlaştırıldı arkadaşlar. Çünkü prostatta sıkıntı vardı. Çok sıkıştırıyordu yumurtalıklar. En son mecbur kaldık, kısırlaştırdık. kırk günlükken geldi bize Tilt Efendi. Ve şu an işte sekiz buçuk yaşında. Ben toplamda Tilt'ten yirmi gün ayrılmışımdır ya da ayrılmamışımdır. Bu geçtiğimiz sekiz buçuk sene içinde. Ama Tesla'ya ilk kez biniyor. Evet Tilto, nasıl Tesla? İyi mi? Güzel mi? İyi yakıştın Tesla'ya. Tabii şimdi gelelim şeye, Tilt'i neden Tesla'ya bindirmiyordun? Az evvel de dediğim gibi ilk problem arkadaşlar hayvanın patileri kocaman, arabanın vegan derilerine zarar versin istemediğim için. Diğer bir şey de çok fazla tüy döküyor arkadaşlar Tilt. Şimdi Labradorlar aslında soğuk, e, ne derler, soğuk iklim köpekleridir. Hatta Kanada'daki denizci köpekleri diye de geçerler. Oradaki işte denizcilere e, balık, balıkçılık yaparken yardım ediyormuş ataları, öyle derler. E, bu hava sıcaklarında da tabii ekstradan tüy döküyorlar ama öyle böyle bir tüy dökme değil yani. İnanılmaz derecede bir tüy dökme var. Bundan mütevellit biz Tilto'yu sadece jipe bindiriyorduk. Hatta benim bahçedeki diğer ikisi de sadece jipe biniyor. Gerçi yalan söylemeyeyim, bahçedekileri hala jiple gezdiririm ama Tilto zaten aile ferdi olduğu için onunla daha fazla bu arabaya binemezsin demek de çok içime sinmiyordu. Keyfin yerinde mi Tilto? Arkaya sana bir de klima açalım. Allah. Neredeyiz? Arka. Arka fanlar da açık. Rahat rahat şey yaparsın. Bakalım biraz trafik var ama şuradan attık kendimizi. Şimdi Arcoche sağ olsun bana bunu yolladı. Bu dediğim gibi ben uzun zamandır bunun gelmesini bekliyordum. Geldi biraz işte işler güçler derken videosunu anca bugüne çekmek nasip oldu. Bu kumaşın özelliği dediğim gibi arkadaşlar su geçirmiyor. Yani yanlışlıkla köpek çişini falan yaparsa kumaşın üstünde kalıyor. E, yerde de zaten benim diğer silikon paspaslar var. Hani en kötü kumaştan oraya boşaltılır. Herhangi bir kazada ama hani Tilt'te zaten öyle problem olmaz. Ama gelin görün ki şöyle bir sıkıntı bütün petliner'larda var.
Bastıkları için şeyi trigger ediyorlar. Adını siz söyleyin. Emniyet kemerini trigger ediyorlar. E, emniyet kemerini düzgün bağlayamıyoruz. Yani e, hayvanlar için de emniyet kemerleri var. Ben bu pet liner'ı koyup o emniyet kemerini ona geçirip ilgili hazneye takamıyorum. Neden? Çünkü pet liner üstüne geliyor. Orada normalde delik olması lazım. Ama az evvel de dediğim gibi delik olduğu zaman arkadaşlar bu sefer su geçirmezlik özelliğini kaybediyor. Bunun için böyle bir ikilemde kaldılar. Bu bip bip sesleri duyuyorsanız da işte Tilto'nun oradaki sensörlere yaptığı basınçtan dolayı oluyor. Baskıdan dolayı oluyor. Şimdi yavaştan da şeye, veterinere gelmek üzereyiz. Tilto, ne yapıyorsun oğlum? Tesla'lar tabii arkadaşlar diğer arabalara nazaran çok daha evcil hayvan dostu. Her şeyden önce zaten hayvanın ev, arabanın evcil hayvan modu var. Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Diyelim ki arabanızda evcil hayvanınız var. Kediniz, köpeğiniz fark etmez. Ve markete gideceksiniz. Hayvanı da yanınızda götüremiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Mecbur arabada bırakmanız lazım. İşte o durumları düşünmüş Tesla ve bunun için bir mod getirmiş. Ben şimdi veterinere geldim. Hemen bir uğrayacağım ona müsait mi değil mi diye. Ama öncesinde ne yapacağım? Arabayı evcil hayvan moduna alacağım. Bunun için de şöyle önce arabayı park pozisyonu alıyorum. Sonra şuradan telefonumuzu bir alalım. Şuradan arkadaşlar şeyi açıyoruz. Ee, adını siz söyleyin. Şu, şu önce bir heh, odaklamamızı yaptık. Evet, klima modunu açıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada açık bırak, köpek ve kamp modları var. Görüyor musunuz? Ben burada tekrar yapıyorum. Bunu köpek moduna getiriyorum. Köpek modu etkinleştirildi yazıyor. Biz, ben arabadan çıktıktan sonra köpek modu, nöbetçi modu etkinleşmiş olacak ve bakın arabada ne yazacak size şimdi göstereyim. Tekrar bakalım. Aynen, köpek modumuz duruyor. Ben şimdi arabadan çıkıyorum. Evet, bakalım görebiliyor musunuz? Sürücü birazdan dönecek. Endişelenme, klima açık ve yirmi bir derece. Gördünüz mü arkadaşlar? Aslında köpek modu dediğimiz hikaye bu. Ben şimdi bir veterinere geleyim bakalım bizim Tamer Hoca burada mı değil mi diye bir sorayım. Evet, beklediğim gibi Tamer Hoca yıllık izindeymiş arkadaşlar. Tilt'in ekosunu haftaya çekeceğiz. Ama bu vesileyle de sizlere hem Arcoche'nin köpek örtüsünü, yani pet liner'ı gösterdim. Hem Tilto'yu daha yakından görmüş oldunuz.
Hem de arabadaki köpek modundan da sizlere bahsetmiş oldum. Tiltom. Öp babayı. Gel bakayım babacığım. Tilto. Öp babayı. Gel öp beni. Öp beni gel. Öp beni. Öp lan beni. Öpsün lan beni koca kafa. Tam bir koca kafa gördüğünüz üzere. Artık senle Tesla'yla sağa sola ortamlara akacağız Tilto. Öh dana. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hem Tesla'da kamp, e, kamp değil köpek modunu gösterdim. Hem Arcoche'den aldığım Pet Liner'ın nasıl montajını olduğunu ve köpeklerin üstünde ne kadar rahat ettiğini gösterdim. Artılarını, eksilerini gösterdim. Evet, kumaşın özellikle o kafadaki şey kısımlarını biraz daha iyi dikebilirlermiş ama ben cidden çok asıldım. Böyle olacağını tahmin etmemiştim. Diğer taraftan ürünün su geçirmez olduğundan bahsettim sizlere. Arcoche'de şu an bu ürün e, aşağıda paylaşacağım kodla yüzde yirmi indirimde. Eğer sizin de böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa Arcoche'den almayı düşünebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tilto, bak bakayım. Şşt, hadi gidiyoruz.